Ben de Umut'a bakmaya geliyordum şimdi.
Mışıl mışıl uyuyor. Artık birkaç saat uyanmaz.
Ben de birkaç saat dinleneyim o zaman. Tek başına gerçekten zor oluyor.
Nermin, bırak sana yardım edeyim ha. Ne olur affet beni, ne olursun bağışla. Ne olur bak, eve dönüp eski hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim istiyorum. Hem bak Sinan da beni affetti. Aramızda hiçbir sorun yok.
Sinan kendi adına affetmiş olabilir ama ben yapamam. Artık eski hayatımıza geri dönemeyiz. Şimdi mutfağa gidiyorum. Döndüğümde burada olmazsan iyi olur.
Kudretciğim.
Hadi.
Canım sofrayı kurayım mı? Acıktın mı?
Kur kur. Çok acıktım ben. Ne var yemekte?
Kıyamam sana. Zeytinyağlı enginar kalbiyle ağzımıza layık brokoli var.
Yapma ya. Ne oldu biz böyle her gün her gün ot yiyecek kadar fakirleştik mi?
Aşkın fakirlikle ne alakası var? Ben senin kalbini düşündüğüm için, sağlığını düşündüğüm için yaptım onları. Şimdi böyle limonlu limonlu. Hmm.
Kanka!
He?
Kankaların kralı.
Kanka. Ha oğlum.
Bak sana ne yaptım bak. Bak bak kokla kokla.
Ne yaptın?
Kokla kokla.
Pastırma.
Pastırmalı kuru fasulye yaptım kanka sana.
Ne diyorsun kanka? Pastırmalı kuru fasulye ha? Vallahi bu zaten brokoli mokoli bir şeyler yapmış, hiç yesim yok ha.
Ya onları ben de mutfakta gördüm öyle yuvarlak yuvarlak tabak tabak bir acayip bir şeyler ya. Yenge sana da koyayım mı? Yenge galiba yemeği.
Ya sen onu boş ver. Hadi koş bana bir tabak koy.
Ay, dibime dibime oturma şöyle, git biraz ferah otur.
Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ne öyle yaptın anne sen bunları ya?
Eh, bilirsin ben elime çabuğumdur.
Bu? Bu nasıl? Bu?
Bu yamuk yumuk dolmayı da karın sardı. Ye.
Hmm. Canım şeklin ne önemi var ki? Çiğneyip yutmayacak mıyız öyle değil mi?
Ben de öyle söylüyorum. Mühim olan lezzet değil mi Allah aşkına?
Hı. Rıfkı amcanlara hiç sormuyorsun bakıyorum.
Ha, ne yapıyor Rıfkı amcalar?
Ne yapsın? Kendi yağlarıyla kavrulup duruyorlar işte. Bütün üzüntüleri Şennur.
Bir şey mi olmuş Şennur'a?
E daha ne olsun, evlenemedi gitti bir türlü. Gerçi hala kapılarını aşındıranlar var, isteyen çok ama... işte onun aklı sende kaldı bir kere, yazık.
Anne ne alakası var şimdi ya?
Niye öyle diyorsun canım? Çok birbirinize denktiniz oğlum. Şş, sen mühendissin, o atamalı öğretmen. İki maaşı aldığınız zaman apartman alırdınız şimdiye kadar.
Anne.
Hem kız becerikli hem marifetli. E senede üç ayda maaşlı izni var kızın.
Anne lütfen ya lütfen.
Yeter mi üç tane?
Hmm, nefis kokuyor. Ee Melek nerede?
Çağırdım geliyorum dedi ama bilmem.
Ha, tamam ben bir gidip bakayım o zaman.
Sana dört yeter mi?
Melek acıkmadın mı kızım? Melek? Ağlıyor musun sen yoksa? Ne oldu? Bak bakayım babana.
Elif abla beni hiç sevmiyor.
Olur mu hiç öyle şey? Nereden çıkardın bunu bakayım sen?
Beni pedagoğa götürecekmiş. Onlar da beni deliler hastanesine kapatacaklar. Baba çok korkuyorum.
Hayatım korkma. Yani bunda korkacak bir şey yok ki. Onlar seni hiçbir yere kapatmayacaklar. Sana bir de kardeşlerine birkaç soru soracak. Hepsi bu kadar.
Ama niye beni de götürüyor ki? Yangını onlar çıkarttı. Benim bir suçum yok.
Haklısın bir tanem. Ben şimdi Elif ablanla konuşurum, hallederim, olur mu? Hadi bakalım sen şimdi elini yüzünü yıka. Sonra da yemeğe gidiyoruz ha?
Buradaymış. Ay götürmeyi unutmuşum. Bir şey mi istedin?
Evet hayatım, ben seninle bu pedagog meselesini konuşacaktım.
Ha ben sana söylemeyi unuttum. Aslı'yla konuştum ben. O oğlunu götürmüş daha önce altına kaçırıyor diye çok işe yaramış. Bize randevuyu aldı.
Harika, harika ama yani oğlanları götürmen yeterli bence. Yani Meleği götürmene gerek yok.
Ömerciğim biz bu konuyu konuşmuştuk.
Hayatım tamam konuştuk da Melek'le konuştuğumuzu duymuş. Çok korkmuş.
Tamam ben konuşurum Melek'le.
Hayatım gerek yok, tamam mı? Sen sadece Meleği doktora götürme yeter.
Umut, oğlum, canım benim. Bak karnını doyurdum, altını temizledim. E gazını da çıkardım. E niye uyumuyorsun oğlum? Hadi canım benim, ne olur uyu. Hadi oğlum benim, hadi canım benim.
Umut. Umut oğlum. Oğlum ben seni çok seviyorum.
Bu da nesi ya?
Seni de seviyorum. Anneni de seviyorum. Ben şimdi neredeyim oğlum biliyor musun? Evin karşısında, sokağın ortasında. Oğlum seni çok özlüyorum ben. Sen benim burnumda tutuyorsun. Ağlıyor musun sen? Dur. Dur ben sana bir ninni söyleyeyim ha. Dur bak geliyor bak. Sen bir güzel meleksin. Her gönülde çiçeksin. Sen ne şirin bebeksin. Uyu, uyu ninni bebeğim. Uyu ninni umutum. Uyudun mu? İnsanoğlu beşer bir gün şaşar. Baban da bir hata yaptı oğlum. Umut, Umut.
Altay! Altay! Altay ne yapıyorsun orada? Konu komşuya rezil edeceksin beni. Saatin kaç olduğunu farkında mısın?
Nermin, ben çok mutsuzum.
Belli belli. Küp gibi içmişsin, tabii ki mutsuz olacaksın. Hayır biri görecek seni, rezil olacağım burada. Çabuk çek git buradan. Çek git. Bana bak, elindekini şuraya bırak. Çek git diyorum sana. Bir daha da görmek istemiyorum seni. Hadi.
Koskoca doktor. Düştüğüm hallere bak be.
Altay Bey, siz iyi misiniz?
Ben iyi değilim. Ben mahvoldum ben. Nermin beni eve almıyor. <laughs> Bir araba çarpsa da bana. Alsa da canımı kurtulsam da.
Ay, niye öyle söylüyorsunuz canım? Yani ağzınızdan yel alsın. Aa, bakın bence burada oturmayın. Hem soğuk hem de kirli. Hadi, hadi kalkın.
Nermin beni eve almıyor. Oğlumu özledim ben.
Şimdi böyle de olmaz ki. Hadi kalkın. Bizim bahçeye gidelim. Ee, size bir kahve ikram ederim. Şöyle ayılırsınız, kendinize gelirsiniz. Hem Nermin'le de konuşup halledersiniz değil mi? Hadi buyurun. Evet. Şu Altay Bey elinizi çeker misiniz lütfen? Altay Bey... E,
Anne hadi iyi geceler.
Eh, Allah rahatlık versin oğlum.
Şey ben oraya sürahi koydum. Hani ilaçlarınızı içersiniz, sonra gece hararet basarsa mutfağa gitmek zorunda kalmayın. Başka bir ihtiyaç var mı?
Aa, bu buruşuk sen ütüsüz mü seriyorsun bunları? Hiç yakıştıramadım sana.
Yok canım katiyen. Ben hep ütülerim de bu karıştı mı? Gamze! Gamze herhalde karıştırdı çocuk. Ben hemen bir ütü masası çıkarayım da.
Yok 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 tamam bu gecelik idare ederim ben. Bırak ya bırak.
İyi geceler Raziye teyze.
Anne. Bir türlü ağzını alıştıramadın ya. Anne.
Anne.
Hı.
İyi geceler Raziye anne.
Aa, gel bakalım hayatım. Çok yoruldun sen bugün.
Öldüm ben ya. Ben gerçekten yorgunluktan öldüm.
Aa canım benim.
Bütün gün kendimi annene beğendireceğim diye uğraştım.
Aa.
Sonuç? Sıfır. Annen beni beğenmiyor.
Olur mu hiç öyle şey? Bayılıyor annem sana.
Yalan konuşma Allah aşkına. Sen de ben de biliyoruz. Ben Şennur değilim tabii. Ben Şennur kadar becerikli değilim. Onun gibi dolma saramıyorum.
He?
Onun gibi sabit gelirim de yok. Şennur'u alaydınız. Beni niye aldınız?
Evet o istedik çok ama olmadı işte. E, maaşı da var. Dolmayı da güzel sarıyor gerçekten.
Şennur'un.
Hı.
Ciddisin değil mi?
Canım benim. Hiç ciddi olur muyum ya? Gel bakayım sen. Gel bir tanem benim. Sen benim günlerimin neşesisin. Hayatımın ışığısın bir tanem. Hı? Hiç üzme bakayım sen kendini. Evham yapma.
Şennur. İsme bak.
Ah! Üstüme iyilik sağlık. Kudret. Bu ne zıbarmış burada?
Şşş, yavaş olsana kızım. Uyudu çocuk.
Hamdi. Hamdi kalk. Hamdi kalk. Bak Allah canımı alsın su dökerim üstüne. Kalksana, utanmıyor musun karı kocanın yatağında? Aa, uyanmıyor da.
Sen de insafsızlık yapma be kızım. Çocuk spor sayfalarını okurken bana uyuyakalmış işte. Bırak uyusun.
Kudret bana bak, tüylerim diken diken oluyor ha. Karı kocanın yatağında ne işi var bunun salonda? Hadi bir yere kadar. İçeride katlanıyorum. Burada ne işi var?
Ya tamam kızım. Bu gecelik idare ediver işte. Hadi güzelim. Bu gece sen kanepede yat ha.
Ben karın kanepeye mi gideyim?
He.
Kudret bana bak. Şimdi son kararını verirsin. Bu Hamdi mi ben mi?
Ya saçmalama bir kızım. Hadi gel şunun üstünü örtelim de üşümesin çocuk ha.
Demek öyle. Demek böyle Kudret Efendi. Görüşürüz seninle.
Hamdi. Hamdi. Üşüyeceğim be oğlum. Ha. Ha. Ha, şimdi oldu. İyi geceler. İyi geceler kanka.
Benim oğlum güzel güzel uyumuş mu? Güzel güzel gülmüş mü? Canım benim. Kuzum benim.